Bugün sizlerle bekle dur dur. <clears throat> Evet arkadaşlar, oğlum kapıyı kapatmaya uğraşıyordum. Sabahtan beri ya, dur. Bekle. Orada ha, bunu biliyorsunuzdur galiba. Hepiniz bunu biliyorsunuzdur. Çok güzel bence. Arkadaşlar burada da Hunger Games'e niye girilmiyor? He? Niye girilmiyor? Sen de böyle vuramıyor muyum? Çok kötü lag var ya. Çok kötü, çok fena lag var. Dur. <clears throat> Bekle bekle. Hiç adam var mı? Yok. Bekle. Ulan dur. Tuzak mıdır? Burada adam var vardır. Ora takla. Ora rüya. Ora rüya. Boşver. Hayaller hayatlar. Hayatlar hayallerde. Hayatlar hayaller. Oraya boş ver. Dur dur. Der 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 der. Lan oğlum dur. Lan oğlum. Oğlum bu lagdan nefret ediyorum ya. Adamsın abi. PC kanalı. Diamond Chest Play. Hiç adam var mı lan? Oha lan. Aha gel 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 gel. Gel lan taksici. Allah dur dur dur. Der, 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 der. Kaç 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 kaç. Abi abi kaç. Takla. Hayaller. Hayatlar. Şimdi. Oğlum ya yine mi? Hemen yapıştırın. Vur lan. Oğlum ya dönme ha. O vursana şu bari şuna vurayım. Vurmuyor oğlum o. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ve attı bizi. Şimdi tekrar bir giriş yapalım. Girmezse bitirelim.
Girmedi galiba. Bugün bir sürü server var. Ve bazılarına girebiliyorum. Şu çok güzel ya şu. pvp41picright.com. Çok güzel ya. Ay. Lan açıldı. Hiç odun almaya gerek yok. Zaten adamlardan çıkıyor. Bu arada elimizde aslında bütün yemeklerinden 5 tane verse çok mantıklı olmaz mı? O da ha. Bizdenmiş. Adam mı geliyor? Tamam, biraz lag geçti sanırım. Sanırım. Öl lan. Abi ya çok lag var ya. Oğlum iyiyim lagını. Taktici taktici. <laughs> Öldü lan. Gel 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 taktici gel. Gel lan buraya gel. Gel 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 gel. Taktiğe git, taktiğe git, taktiğe. Çık lan. Heh. Adamsın. Niş. Gitti. Sanki yeni kalkmış gibiyim ya. Saat 9'da falan kalktım. Şu an çok yorgunum yine de. Uykum geliyor. Ha, video çekmeye çalışıyorum lan. Like'a bas. Ne iş? Arkadaşlar hiç böyle lag olmamıştı. Ben çatır çatır vuruyordum adamlara. Takti takti. Tamam geçti. Ne iş? Kaç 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 kaç. Hadi hadi. Ya Rabbi. Arkadaşlar neyse ya. Bay bay.